YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni Keenetic Hopper DSL modeline yakından bakacağız. Önceki modelle karıştırmayın. Tam model ismini hem başlığa yazdım hem de zaten sizler burada görüyorsunuz. Bu ürün güncellenmiş ve bazı donanımsal güçlendirmelere gitmişler. Buradaki farkları sizlere anlatacağım. Hadi gelin ürün detaylarına birlikte yakından bakalım. Ürün detaylarına geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve eğer bu ürünü satın almak isterseniz satın alma linki açıklama ve yorumlar kısmında bulunuyor. Linki tıklayarak sizler de bu ürüne ulaşabilirsiniz. Şimdi en başta bu ürünün ne işe yaradığından bahsetmemiz gerekiyor. Bu ürün hem bir modem hem de router olarak kullanabiliyor. Ve modem tarafına baktığımızda VDSL 2 desteğini görüyoruz. Ek olarak ADSL 2 Plus desteği de karşımıza çıkıyor. Yani güncel standartları bizler burada görebiliyoruz. Sizler bu ürünü aldığınızda hem modem olarak kullanabiliyorsunuz hem de router olarak kullanabiliyorsunuz. Mesh sisteminizi daha da genişletebiliyorsunuz. Ben yaklaşık 3,5-4 yıldır Keenetic marka, yani Keenetic Türkiye'ye girdiğinden beri neredeyse evimde Keenetic Mesh sistemini kullanıyorum. İki evimde dubleks, şu anki evimde dubleks ve gerçek anlamda sizlere şunu söyleyebilirim. Mesh sistem konusunda çok başarılılar. Bu üründe güç daha da iyi hale gelmiş. Birazdan detaylara geleceğim ama öncelikle tasarıma devam etmek gerekiyor. Ürüne baktığımızda Hopper DSL modeli diğer Keenetic modellerinde de gördüğümüz beyaz ve gri renklere sahip. Biraz daha 3 boyutlu bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu üründe toplam 4 adet anten konumlandırılmış. Bu antenler sabit, yani sökülmüyor. Ancak istemiş olduğunuz hale antenleri getirebiliyorsunuz. Açı ayarlaması oldukça kolay. Ve PCB antenlere sahip olan bu ürün standart ürünlerde yer alan sıradan bakır tel antene sahip değil. Bu aslında başlı başına ürünün hangi segmentte konumlandığını bizlere gösteriyor. Ben dediğim gibi uzun zamandır Keenetic ürünleri kullanıyorum ve gerçek anlamda söyleyeceğim, herhangi bir kapsam alanı sorunu yaşamadım. Çıkardıkları ürünler o zamanki piyasa koşullarında gerçekten iyiydi. Yeni ürünler daha da güçlendirilmiş şekilde geliyor ve kapsam alanı konusundaki ben bu ürünü Duplex B'de test ettim. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bu arada en başta söyleyecektim ama atladığımı fark ettim. Bu üründe 6 kV'ya kadar yıldırım koruma desteğini görüyoruz. Bu CE standartında 1 kV seviyesinde. Yani burada yine standartların üstünde bir koruma bizlerin karşısına çıkıyor. Şimdi Wi-Fi antenlerine geri dönecek olursak burada 2.4 GHz'de bir tane harici, 5 GHz'de 2 harici görüyoruz. Ve 2.4 GHz, 5 GHz dual band olarak kullanmak istediğinizde, yani çift kanal olarak kullanmak istediğinizde bir tane harici anten görüyoruz. Zaten baktığımızda toplamda 4 adet anteni de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Buradaki detay bu şekilde. Cihazın ön tarafında durum ledleri yer alırken en sağ tarafta Wi-Fi butonunu görüyoruz. Bu buton yardımıyla Wi-Fi aç kapa yapabiliyorsunuz.
Mesh sistem kurulumunda da bu butonu kullanıyoruz. İsterseniz butonun işlevini sizler özelleştirebiliyorsunuz. Sağ tarafta da fonksiyon butonu ve USB portu konumlandırılmış. USB portu USB 3.0 destekli. Disklerinizi bu porta bağlayarak kontrollü ağ üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle torrent kontrolü modem üzerinden yapılabildiği için disklerinize direkt indirme yapılabiliyor. En büyük avantajlarından bir tanesi de kendi oluşturduğunuz alan üzerinden diskinizi nerede olursanız olun ulaşabiliyorsunuz. Bunlar da KinDNS ve WebDAV sayesinde kullanılabiliyor. Ek olarak fonksiyon butonu da yine Wi-Fi butonunda olduğu gibi yazılım üzerinden özelleştirilebiliyor. Ürünün arka tarafına geldiğimizde gigabit hızı destekleyen portlarımızla karşılaşıyoruz. Portları yönetebiliyorsunuz. Fiber internet erişim için bu portlar kullanılabiliyor. Ek olarak güç ve reset kısmı da yine buraya konumlandırılmış durumda. Ürünün alt tarafına geldiğimizde ise panel giriş bilgileri ve bir karekod karşımıza çıkıyor. Bu panel giriş bilgileri ve karekod sayesinde ürüne erişim sağlayabiliyorsunuz. Ürünün kalbine doğru gelecek olursak önceki modeli kıyasla asıl farklardan bir tanesini kesinlikle burada görüyoruz. Cihaz gücünü çift çekirdekli 1300 MHz'de çalışabilen MT7981B işlemcisinden alıyor. 512 MB DDR4 RAM ve 256 MB depolama da özellikleri arasında. Önceki versiyona kıyasla hem işlemci hem RAM hem de depolama tarafında yükseltme söz konusu. 256 MB Dual Image özellikli flash memory cihazı yazılım güncelleme esnasındaki kesintilerde bozulmalara karşı korunmuş oluyor. Yani aslında baktığımızda Keenetic markası burada güvenlik olarak da cihazın sağlığını koruyan detayları da bizlere sunabilmiş. 2.4 GHz ve 5 GHz hakkında konuşmak gerekirse 2.4 GHz bandında 574 megabit, 5 GHz bandında ise 2402 megabit hızı destekliyor. Burada 5 GHz destekli hızı da yükseltme önceki modeli kıyasla neredeyse iki katı seviyesinde. Yani internet hızlarımızın yükseldiği bu dönemde, yavaş yavaş altyapıların daha da iyi geldiği bu dönemde bizler burada daha yüksek bir 5 GHz hız seviyesiyle karşılaşıyoruz. Ve bunun dışında eş zamanlı olarak kullanım yaptığınızda, yani çift kanallı kullanım yaptığınızda 2.4 GHz ve 5 GHz'i ortak şekilde kullandığınızda 3200 megabit'e kadar hıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tabii ki Wi-Fi 6 desteğimiz de bulunuyor. Güncel bir ürün, en güncel ADSL standartı olan ADSL 2 ve VDSL destekleri de yine üründe karşımıza çıkıyor. Şifrelemeyi de en güncel standartlardan biri olan WPA3 ile yapabiliyorsunuz. Dual band özelliğine sahip olan Keenetic Hopper DSL band yönlendirme özelliğiyle birlikte geliyor. Bu özelliğin aslında temel olarak amacı kablosuz ağdaki istemcilerin 2.4 GHz ve 5 GHz bantlar arasındaki dinamik olarak dağıtılmasını sağlamak. Peki bu özellik ne işe yarıyor? Örnek veriyorum, 5 GHz bandında çalışabilen bir cihazınız var. Bunların 5 GHz arasında çalışması isteniyor. Bağlantı kuvvetli ise istemci cihaz 5 GHz bandında bağlantısını gerçekleştirebiliyor. Eğer bağlantı bir sebepten dolayı zayıfsa, örnek veriyorum sizler Biraz daha uzaklaştınız ya da sinyal bozan bir yere denk geldiniz ki biliyorsunuz evde belli başlı bölgelerde sinyal bozan detaylar görebilmek mümkün oluyor. Özellikle evin elektrik tesisatında bu tarz detaylara dikkat etmek gerekiyor. Ürünü konumlandırdığınız yerde kesinlikle testinizi yapmanızda, farklı yerlerde denemenizde fayda var. Burada 5 GHz artık düşmeye başladı ya, otomatik olarak kendisi 2.4 GHz seviyesine geçiyor. Bu şekilde internette bir kopma durumu olmadan kullanmanızı sağlıyor. Ve tekrar 5 GHz bandının kapsama alanına girdiğinizde otomatik olarak sizlerin 5 GHz seviyesine geçiş yapması sağlanıyor. Ve en önemli detaylardan bir tanesi beamforming desteği. Beamforming o kadar önemli ki anlatamam. Neden? Şimdi diyelim ki sizler bu ürünü kullanıyorsunuz ve farklı farklı bölgelerden farklı cihazlarla bağlanıyorsunuz. Sinyallerin kapsama alanı cihazların bulunduğu alana göre şekillenmesini sağlıyor. Beamforming özelliğini bu şekilde anlatabiliriz aslında. Yapmış olduğum yüksek boyutlu dosya indirmelerinde ve video yüklemelerinde herhangi bir hız kesme sorunuyla da karşılaşmadığımı yine eklemek istiyorum. Keenetic Hopper DSL modeliyle birlikte link birleştirme yapabiliyorsunuz. Bağlantı verimini arttırmak için router'ın yerleşik switch'indeki iki link portunu tek bir linke birleştirmenize olanak sağlayan bir özellik kendisi. Port tarafında 2 ve 3 portunda bu desteği bizler görebiliyoruz. Arayüze geldiğimde mykeenetic.com adresi üzerinden şimdi gelelim VPN, DNS, misafir ağı gibi oluşturma seçeneklerden bahsedelim. Bu destekler tabii ki bu üründe mevcut. DNS'in dışında ekranda gördüğünüz VPN seçeneklerinden istediğinizi seçerek VPN bağlantısını istemci ya da sunucu olarak kurabiliyorsunuz. Ve bunun da dışında tabii ki bu ürün bütün Keenetic ailesinde olduğu gibi mesh destekli ve mesh gerçekten çok stabil çalışıyor. Yani ben ne diyorum sizlere, 3,5 yıldır nereden baksanız kullandığım bir ürün ailesi var. Hatta 4 yıla doğru geliyor. Ben 2023'ün Ocak ayında Keenetic ürünleriyle tanıştım. Ve çok net bir şekilde şunu söyleyebiliyorum. Sultanbeyli'deki önceki evim 5+1 bir dubleksti ve 5+1'den anlayacağınız üzere ev geniş bir yapıya sahipti. Biz 5+1'lik evi sadece 2 tane Keenetic ürünüyle birlikte kapsama alanı içinde tutabiliyorduk. Yani evin terasına da gitseniz, evin balkonuna da gitseniz, farklı köşelere de gitseniz çekme sorunu yaşamıyorsunuz. Bu üründe mesh sistemi konusunda gerçekten avantajlı. Yani iki ürünün gayet stabil bir şekilde bağlanabileceği şekilde konumlandırdığınızda evinizde kapsama alanını gerçekten iyi hale getirebiliyorsunuz. Mesh sistemi konusunda ben Keenetic'in yapabildiklerini çok başarılı buluyorum. Aralarındaki paslaşma da çok iyi. Yani örnek veriyorum, siz bir üründen uzaklaştınız, diğer ürüne doğru yaklaştığınızda buradaki bağlantıdaki geçişi hissetmeniz mümkün olmuyor. Bilginiz olsun. Arayüz üzerinden yapabildiklerimize devam edecek olursak burada ek olarak uygulama trafik analizörü görüyoruz. Cihazda kullanılan uygulamaları analiz etmenize imkan sağlayan ve istemci cihazlarınızda en çok hangi uygulamanın kullanıldığını öğrenmenizi sağlayan bir analiz kısmı burası aslında. Merak edilen detaylardan bir tanesi de bilgisayar üzerinden illa kontrolleri yapmam şart mı detayı? Tabii ki de hayır. Keenetic'in mobil uygulaması üzerinden sizler ürünü kontrol edebiliyorsunuz. Oldukça kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Az önce bahsetmiş olduğum tüm özellikler yine mobil uygulama üzerinden de kontrol edebiliyor. Hem Play Store hem de App Store üzerinden Keenetic uygulamasını indirerek sizler de cihazınızın durumunu, güncellemelerini ve farklı detayları kontrol edebiliyorsunuz. Cihazlarınıza göre özelleştirmeleri de yapabiliyorsunuz. Bu hem mobil uygulamada geçerli hem de masaüstü sürümde yaptığınız ayarlamalarda geçerli. Buradaki dengeyi gerçekten güzel bir şekilde sağlamışlar. Evet, bu videoda sizlerle birlikte yeni Keenetic Hopper DSL modeline yakından bakmış olduk. Tam model ismi dediğim gibi başlıkta yazıyor, açıklamada da yazıyor, bilginiz olsun. Önceki model değil, tasarım olarak baktığınızda farklı detayı da zaten görmüş oluyorsunuz. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ben bu ürüne baktığımda ürünün hitap ettiği mantığa baktığımda bir eksi nokta göremedim. Yani şey diyebilirsiniz, Enes sen bu ürünü anlattın ama bir eksi nokta biz göremedik. Çünkü yapmış olduğum kullanımlarda ki ben Keenetic'in gerçekten şu an baya baya ürününü kullanıyorum. Neden sizlere bunu söyleyebiliyorum? Ailemin evinde 2 tane var. Benim evimde de 2 tane vardı. Bununla birlikte 3 oldu. Ben toplamda 5 tane Keenetic ürün denedim ve bu bahsetmiş olduğum deneyimleri zaten ben önceki cihazlarımda yaşıyordum. Bu ürün daha da güçlendirilmiş hale birlikte daha iyi bir performans sunuyor. Umarım deneyimlerimi sizlere net bir şekilde, objektif bir şekilde aktarabilmişimdir. Eğer bu ürünle alakalı merak ettiğiniz detaylar varsa lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Ve ürün linki de yorumlar dedikten sonra videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.